O kadar güzel sözleri var ki hangisini söylemek gerektiğini bilmediğim bir an. Aslında sevgili Duygu'nun bugün seçtiği motto bizim eşimle hanımefendi oyununda kullandığımız bir replik haline dönüştü Neşet Ertaş sayesinde. Ama buradan tekrar bakalım isterseniz hep beraber.
Gölgeye giren.
Çok kıymetli bir söz bu söz. Gölgeye girenin gölgesi olmaz. Adam olan çıkar güneşe, kendi gölgesini yaratır.
Ne güzel, değil mi?
Bu lafı çok seviyorum, bu sözü Neşet Ertaş'ın, ama hani kadınlar insandır, ben insanoğlunu da çok seviyorum.
İnsan olan çıkar güneşe, kendi gölgesini yaratır.
Evet. Evet.
Öyle söylesek sanki, evet,
Ben de aynı fikirdeyim. Gölgede girenin gölgesi olmaz gerçekten, ama bunları görüp bu sözleri söyleyen ve 25 Eylül 2012 yılında yorulup giden, o demiş ki bana öldü demeyin, yoruldu gitti deyin.
gölgeye girelim.
Ben de her zaman derim ki kalıcı anılar bırakan, kalıcı eserler bırakan biri asla ölmez. Sadece hatırlamayı unuturuz. Her zaman hatırlanır. O yüzden yoruldu gitti demek bence de çok kıymetli.
Çok çok kıymetli.
Neşet Ertaş'ın yorulup gitmesinin üstünden 10 yıl geçti ama hep var, hep olacak.
Evet.
Umarım yeni nesiller de onu sözleriyle ve eserleriyle tanıyacak sizler sayesinde.
İnşallah. Biz de kendi gölgemizi yaratabilirsek, yani inşallah biz de böyle bir final bekliyoruz.
İsmail Beyciğim, evet, evet. Evet, yani aslında tam da böyle bir şey.
<laughs>
Gölgenin altında bir gölgesizlik gibi bir yerden sizi tarif etmek istemem. Bu bir bayrak yarışı değil, bayrak devir almış gibi de anlatmak istemem ama evet, yani Türkiye gönül vermiş çok kıymetli bir müzisyensiniz ve büyük bir zamanınızı, müzik hayatınızın büyük bir zamanını Neşet Usta'yla geçirmiş kıymetli, şanslı isimlerdensiniz.
Bizler taşıyıcıyız zaten. Evet. Ben Anadolu halk kültürünün içinde olunca insan bu sonuçtan, bu nihayetten kaçamıyor maalesef.
Evet,
Bunun iyi tarafları da var. Yoruldu gitti dediği gibi Neşet Usta'nın, ama çok unutulmadığı için, ruhu bu topraklara kazındığı için o yüzden bu anlamda da çok çok daha büyük bir önemi var.
kesinlikle.
Yanılmıyorsam İlhan Selçuk'un bir sözü vardı. Bazı insanlar toprağa gömülür, bazısı ise ekilir diyordu.
Çok güzel laf.
O yüzden Neşet Ertaş bu toprağa ekilmiş çok büyük ustalardan bir tanesi. Artık ruhu gerçekten bu Anadolu topraklarına kazınmış, kendine ait bir Yöreye ait bir musikiyi aldığı gibi, kendinden önceki ustaların elinden aldığı gibi kendinden sonrakilere üstüne katarak taşımış ve öyle ruhu hala burada olan müthiş bir insan geçti dünyadan. Onunla çağdaş olmak bile çok büyük bir şans bizler için.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Aynı zamanı yaşamış olmak bile çok büyük bir keyif ve şans.
Kesinlikle öyle.
Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil demiş.
Değil Yunus Emre.
Gerçekten de öyle bir can Neşet Ertaş.